Her gönderdiğin istihbarat kıymetlendirildi. Devletin siyasetine istikamet verdi. Devlet yaptığın hizmetlerden dolayı sana minnettar.
Ben bu devlete minnettarım hünkârım. İçtiğim süt, yunduğum su, yediğim lokma bu vatanın toprağındandır.
İçtiği sütün, yunduğu suyun, yediği lokmanın kıymetini bilenlerledir bizim işimiz. Harp meydanına gözü kapalı girip devletin kıymetini aziz bilenlerledir. Çok yoruldunuz. Dinlenmek ister misiniz?
Af buyurun hünkârım. Lakin en son ne vakit durdunuz, dinlendiniz? Ben bilirim ki hünkârımız durmaz, durulmaz. Devletin gök sultanının dinlenmediği yerde ben de dinlenmem.
O halde yeni vazifen payitahttır. Fehim Paşa'mız bizi korumak pahasına öldü. Bu şehrin muhafızlarındandı. Kimi bu şehrin gündüzünde güneşi görür. Güneşin altında Ayasofya'yı, Galata'yı izler. Boğaz'ın yeşilini izler. Kimi gece sisin içinde mazlumları, ağlayanları, kahır tesbihi çekenleri görür. Şimdi senin vazifen bu şehrin karanlık yüzünü aydınlatmaktır. Payitahtı namertten korumaktır. Biz bu şehri fethettiğimiz günden beri her dakika, her saniye o fethi yeniden kalbimizde yaşarız ya. İşte bunu silmek isteyenlere karşı savaşacaksın. Halil dost demektir. Mazlumlara dost ol. Halit ismini Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem
Sallallahu aleyhi ve sellem.
büyük kumandanı Halid bin Velid radıyallahu anh'tan almışsın. Kılıcın zalime karşı onun gibi keskin olsun. Gazan mübarek, yolun asan olsun. Yolunda dostun bol olsun. Fehim Paşa'mız kendi usulleriyle bu şehrin surlarına kılıç sallardı. O öldüğü günden beri birileri surlarımızda gedik açmak isterler. Henüz kim tarafından yapıldığını bilmediğim bazı hadiseler var. İstihbarat raporları bazı hareketlenmeler olduğunu gösteriyor.
Kesik Nikol, Fehim Paşa'mızın zindana tıktıklarından. Tutuklanmadan evvel bu şehrin pis işlerini yapardı. Afyon satardı. Kumarhanelerden haraç keserdi. Esnafın canını yakardı.
Hünkârım zindandaysa mesele yok.
Kaçırılmış. Bunu tek başına yapması mümkün değil. Birileri yardım etmiş. Buna yardım edenler, payitahtın nizamını bozmak isteyenler. Sen bu nizamın koruyucusu olacaksın.